Merhaba hanımlar. Bugün size kolay lif yapımını göstereceğim. Ee, örümcekli liflerimiz çok kolay, çok güzel, çok pratik. Yıkanması da çok bir o kadar güzel. Ee, en çok revaçta olan lif, sevilen ve e, satılan lif bunlar hanımlar. Bir de böyle yuvarlağı var. Yuvarlağını isterseniz daha sonra anlatabilirim. Ama en e, kullanışlısını anlatmak istiyorum bugün size. Bu model çok kullanışlıdır. Şimdi bunun için gerekli olan malzememiz biliyorsunuz lif ipi. Ee, ve iki numara tığla çalıştım ben. Şimdi hemen başlayalım. Çok kolay bir örnek bu da. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi çekip bir halka oluşturuyoruz. Ve bir, iki, üç zincir çekip üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane. üç zincir çekiyoruz. Tekrar üçlü trabzan. üç tane yapıyoruz. Tekrar üç zincir. dört tane böyle trabzan çalışacağız. Üçlü trabzanlardan dört tane olacak. Ve üçüncüyü de yaptık. Şimdi üç zincirimizi tekrar çekiyoruz. Kaydırma yöntemimizle kaydırma yöntemimizle yaptığımız bu yuvanın içine geliyoruz. Şimdi buraya köşeler olacak hanımlar. Buraya tekrar bir, iki tığda bırakıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Üçlü fıstık yapacağız. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı deliğe bir, iki, bir, iki, bir daha bir, iki ve üçte çıkıyorum, bağlıyorum. Şimdi örümceğimizi yapmaya geldi sıra. Şunlarımızı yapmaya geldi. dört tane köşe oluşturduk. dört tane köşemizi oluşturduk. Şimdi şu örümceklerimizi yapacağız hanımlar. Şimdi İlmeğimizi biraz böyle bollaştırıyoruz. Şöyle elimizi tutturuyoruz. Halkanın içinden geçirip bağlıyoruz. Tekrar ilmeğimizi çekiyoruz. Halka oluşturup içinden geçirip bağlıyoruz. Bir tane örümceğimizi yaptık. Alıyoruz üstüne, bu köşeye geçiyoruz. Bu köşeye üçlü fıstık yapıyoruz. Hepsini birden çekiyoruz. Gene üç tane zincir çekiyoruz köşe başında, köşelerimizde. İpim yere düşmüş, <laughs> almakta zorlanıyorum. iki. Tekrar fıstık şey örümceğimizi çekiyorum. İçine batırıyorum, çıkartıyorum. Çekiyorum, içine batırıyorum, çıkartıyorum. Tekrar köşeye geçiyorum. bir, iki, tekrar içine. bir, iki, bir, iki, üç de çıkartıp bağlıyorum. Şimdi biraz çekeyim hanımlar. bir, iki, üç. Gene aynı boşluğa. Köşeme yani. Gene örümceğimi yapıyorum. Gene şöyle halkanın içinden geçiriyorum, bağlıyorum. Tekrar halkanın içinden geçirip bağlıyorum. Bir örümceğimi elde ediyorum. Tekrar bu köşeye köşemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı. bir, iki, bir, iki. Evet. Tekrar örümceğimi çekiyorum. Şimdi sıra başıma geldim. Buraya örümceğimi bağlıyorum. İçinden geçirip kaydırma yöntemimle köşemin içine giriyorum. Ve gördüğünüz gibi dört köşemizi oluşturduk. Arada örümcekler var. Bu sırada bir, iki, üç. Örümcekler tabi büyüyecek. Gene köşelere aynı üçlü fıstığımı yapıyorum. Köşeleri aynı devam ediyor. bir, iki, üç zincir çekip Çok kolay bir örnek. Dilerseniz yuvarlağı da daha sonra gösterebilirim. Şimdi hanımlar, işte örümcekler tabii gördüğünüz gibi artmaya başlıyor. Bu bir, iki, üç diye. Şimdi örümceğimizi tekrar yapıyoruz. Halkamızı yaptık. Geçirdik. Tekrar bir halka daha yaptık. Geçirdik. Şimdi bu örümceğimizi bu yaptığımız diğer örümceğin ortasına batıyoruz. Gördünüz mü? Tam ortasına batıp sık iğne ile bağladık. Tekrar şimdi örümceğimizi yapıyoruz. Bir, çekiyoruz, bağlıyoruz. Halka yapıp çekip bağlıyoruz. Alıyoruz. Köşemize geldik. Tekrar buraya üçlü fıstıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Örümcekleri ort şuralara bağlıyoruz. Şimdi bir örümcekti. Şimdi gördüğünüz gibi iki örümcek oldu. Diğer sırada üç örümcek oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi üç oluyor. Devam ediyoruz. Şimdi ben size bunu böyle büyütüyorsunuz. Ne kadar isterseniz. Ben şurada iki parçamı yaptım. Ee, size göstermek için hanımlar. Şöyle iki iki, bunu büyük düşünün tabii. Ben küçük yaptım. Böyle iki pa-, iki tane böyle örüyoruz. İsterseniz mesela bunu beyaz örün, bunu portakal örün. Renkleri, renklerle oynayabilirsiniz. Birleştirmesini göstereceğim. Tersi tersine veriyorsunuz. Bunları böyle. Bakın bu, bu da böyle bakın. Gördünüz mü? İki tane. Şimdi ters tersine geçecek şekilde koyuyoruz böyle. Ben beyazla birleştireyim ki dedim şey olsun, anlaşılsın diye size. Bunu renklerini çeşitlendirebilirsiniz. Kendinize kalmış. Şimdi köşelerimizi, köşelerimizi köşeye getiriyoruz. Şu iki köşenin içine birbirinden çekiyoruz. Ve bu köşemize gene üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bir, iki, bir, iki, çektik. Bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Gene fıstığımızı yaptık.
Ay, ipliğim takıldı. Bir, iki. Şimdi hanımlar örümceğimize geçiyor sıra. Kenarı ucu güzel dursun diye farklı bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi örümceğimizin bir tanesini çektik. Sık iğne yaptık. Şimdi bunu böyle tutuyoruz. bir, iki, üç, dört. Çipirik derim ben buna. Bu sık iğnenin içine bir tanesini de batıyoruz, çıkartıyoruz, bağlıyoruz. Tekrar dört zincir. Tekrar bu çıpırık yapmak için bağlıyoruz. Tekrar dört zincir. Ortasında şunu elde etmiş oluyoruz. Tekrar örümceğimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bağlıyoruz. Tekrar bu iki tane örümcek, iki taneyi birleştirdik ya. Tam onların şu ortasına, birinci ortama battım. Şu da ikinci ortam. Karşılıklılar ya, aynı boyda. İkisinin içinden geçiriyorum. Ay pardon. Birincisinden geçirdim. İkincisinden de geçirip bağlıyorum. Yani burada da tekrar bir şey olmuş oluşuyor. Tekrar bir kere daha göstereyim. Örümceğimi çekiyorum. Bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. Sık iğnenin içine dört tane çipiriğimi yapıyorum. Şimdi yaptım. Tekrar örümceğimin ikincisini çekiyorum. Birinci, ikinci ayağını çekiyorum. Sonra tekrar bu karşıdaki örümceğimin ortasından, bunun da ortasından geçirip birbirinin içinden geçirip bağlıyorum. Ne oluyor? Bunları böylelikle ikisini birlikte birleştirmiş oluyorum hanımlar. Hem kenarı da güzel bir oya olmuş oluyor. Burada farklı bir teknik çalıştım. Dilerseniz bunu da gösterebilirim. Yani şöyle açtığınızda şöyle oluyor. Gayet de hoş oluyor. Evet, bunun farklı teknikleri de var. Bu, bu en kolayını gösterdim ben size. Tekrar araları fıstıklı olanları da var. İsterseniz onları da çalışabiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Videomun altında yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Ve yapmak istediğim, herhangi istediğiniz bir şey varsa onları da bana söylerseniz elim, elimden geldiğince sizle paylaşırım hepsini. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup tıklamayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.